Ben düşersem Kudüs düşer diyorsun. Hatta özür dileyerek söylüyorum. İnançların koruyucusu benim diyorsun. Yani insanların kutsallarını ben koruyorum. İnsanların tanrılarını ben koruyorum. İslam'ın sancağını ben koruyorum. Bir dini ben koruyorum diyecek kadar uçarı söylemler karşılık buluyor. Senin sokakta çocuğun, kadının, dilsiz melekler, hayvanların güvenliği yok. Sen daha bunları koruyamıyorsun. Sen bunları koruyamadığın bir yerde ne kutsalını koruyabilirsin ki? Hatta bırakın korumayı, kutsallarımız yerle yeksan edildi. Kadınlar, çocuklar kutsaldı, başörtüsü kutsaldı. Bunları yerlere paçavra ettiniz. Sağ ve muhafazakar kitlenin bir hatası var. Devleti kutsamak. Devleti kutsal bir şey zannetmek. Oysa devlet bir tüzel kişilik aslında. Devlet kutsal bir şey değil. İnsanlığın var ettiği bir şey.
Ahmet Erkan Yiğit Sözlü'nün bugünkü yargılanmasında da savcı hangi delillere dayanarak bu suçlamayı yapıyorsunuz dediğinde hiçbir şey söylemedi. Hiçbir delil ortaya koymadı. Aksine cezalandırma istedi.
Neticede esas hakkındaki mütalasında Sayın Savcı e, iddianamede ortaya koyduğu ama hiçbirisini delillendirmediği, sadece kuru iddiadan ibaret bıraktığı pek çok e, noktayı tekrarladı.
Ceza yargılaması fiili eylemi yargılar. E, somut delillere göre karar verir. Ama yargılamanın başından bugüne kadar dosyada hiçbir somut delilin olmadığı, yargılama konusu olan bir e, fiilin gerçekleşmediği, yapılan bütün çalışmaların gazetecilik faaliyeti olduğu açık ve net. Ancak buna rağmen iltisak ve irtibat gibi soyut kavramlarla maalesef gazeteci arkadaşımız yargılanıyor. Burada yargılanan sadece gazeteci arkadaşımız kendisi değil, gazetecilik faaliyetidir. Halkın haber alma hakkıdır. E, gerçekleri örtbas etme e, gayreti ve çabası içerisinde bir yargılama süreci yaşıyoruz.
Mütalada aynı iddianame savcısının yazdıklarının kopyalanması şeklinde bir mütalayla karşı karşıya kaldık. Hiçbir delil yok.
Yani aleyhe bir delil olmamasına rağmen nasıl böyle bir dosyada üyelikten yargılanıyor diye düşündük. Hani bunun sonucunda beraat olacağını, mütalaanın da beraat olacağı yönündeydi aslında kanaatim. Ama ne yazık ki bir defa daha dediğim gibi gördük. Kopyalama yapıştırma şeklinde olduğunu.
Avukatın savunması, yine yargılanan gazeteci arkadaşımızın savunması gayet yerinde. Ancak iddia makamı da hiçbir delil ileri sürmeden iddianame savcısının ortaya koyduğu, aslında koyamadığı şekilde cezalandırma talep etti. Yani bunun kabul edilmesi mümkün değil.